Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki ilk gol geldi. Süper gücünü erken rakibini değil kendini bayılttı. Allah'ım gol! Top kalenin oldukça üstüne düştü. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Sürekli gol, gol, gol! Fark açıldı ama hala şansı var. Vurdu ve gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu... Aman Allah'ım gol, gol, gol! Üstten gol peşinde. Meşin yuvarlak buzladı. Maçı yarıladık. Gol olup yağıyor.
Kendi kalesine attı ve taraftar büyük kafa zamanı. Güzel bir kafa vuruşu. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Mükemmel bir gol. Maçın son 30 saniyesi. Ayağının içiyle vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta. Gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel şut. Tam 90'a taktı. Yerden gol arıyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Rakibi sahasına bekliyor. Maçta son 5 saniye. İki oyuncu bu gole şapka çıkar. Yerden bir şut, hakem maçı bitirdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top orta sahaya indi ve maç golle başladı. Ceza sahasına doğru. İşte gol! İşte gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasını büyüttü. Güzel çıkardı. Golü üstten arıyor. Çok fazla savunmada kalıyor. O kadar top kendi ağlarında. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Kafa vuruşu geldi. Çok önemli. Vurdu ve gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden gol arıyor. Oyuncuların süper güçleri fileleri havalandırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var. Direkleri dövüyor. Sürekli zıplayarak kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kale direğini akıllıca kullandı. Oyuncu buzun tekmelerle içinden geçti. Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçın sonu gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Oradan golü var. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. Hakemin düdüğü çalması, kafayla attı. Gol, gol kafayla. Son saniyede maalesef kendi kalesine gol attı. Artık son düdük bekleniyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Ve işte ilk gol. Süper güçle aniden büyük kafa kullandı. Ve gol! İyi vurdu. Buzlama basıldı. Direkten sektirdi. Top kötü yere gitti. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde. Sürekli 90'ı görüyor. Uyarı geliyor. Gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Farkı kapatmak imkansız değil. Güzel şut. Top ağlarda ve gol. Çekişme had safhada. Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor ve gol! Direkten döndü. Bu gole şapka çıkar. Ayağının içiyle vurdu ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Güzel şut. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Fark gittikçe aç. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Direkt geçit vermiyor. Maçın son 30 saniyesi. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Direkt. Yukarıdan gol. Fileleri havalandırdı. Kafasıyla vurdu. Ağları deldi. Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Maçın son düdüğü yaklaştı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Yok böyle bir gol. İşte son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. Top ağlarda ve gol. Yerden sert vuruş. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. İyi kurtardı. Akıl dolu bir vuruş. Savunmaya çekildi. Kaleye şimdi ateşli bir şut gelecek. Şansını kafayla denedi. Ateşli şut geldi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla attı. Gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Topu direğin dibine skor 3-3. Artık kalan son 45 saniye. Mücadele mükemmel bir çekiş. Ağları deldi. Beraberlik için baskı var. Maç şimdi 4-4. Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta yavaş meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla topu... Allah'ım gol! Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Kafa topu 2'de mükemmel bir maç oluyor. Beraberliği süper güç. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. İki oyuncu ve top ağlarda. Yerden bir şut. Gözler artık hakemde. Daha iyi vuruşlar gelmezse ve maç bitti.